Canlar, hoş geldiniz. Bir Renault dokuz Broadway videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü konumuz sinyal arızası arkadaşlar. Ee, eğer sizin sinyaliniz sinyali açınca bu şekilde hızlı hızlı yanıyorsa ee, şimdi problemini birazcık biraz sonra açıklayacağım. Belki de çoğunuz biliyordur. Normalde arkadaşlar ee, sağ taraftaki sinyal gibi böyle normal aralıklara yanması lazım. Bakın solu açınca hızlı hızlı e, yanıyor. Bu şu anlama geliyor dostlar. E, sinyal lamba ampulünüzün bir tanesi yanmıyor anlamına gelir. Ya öndür e, ya da arkadır arkadaşlar. Şimdi biz kontrolümüzü yapalım. Bakalım e, hangisi yanmıyor dostlar. Arkadaşlar hemen ön tarafa geldim. E, sol önüm yanıyor. E, evet, yani patlak olan, yani sıkıntılı olan lambamız arka taraf dostlar. Evet canlar, yanmayan lambamız sol arka taraf. Şimdi e, hemen kontrolümüzü yapalım. Sorun ne diye. Arkadaşlar bunun ampulü yanmıyorsa e, bu içeriden bakılır. İçeriden e, sökülür arkadaşlar ampulü. E, bakın bunun şuralarında, şu, şu kısmında aha, yanmaya başladı. Şimdi elleyince yanmaya başladı arkadaşlar ama e, ben bunun e, şeyini bırak, pardon pardon düzeltiyorum. Şu kısımlarında arkadaşlar, şu kısımlarda tırnakları var. Şöyle şu vaziyette tutup geriye doğru çektiğimizde bu yerinden e, çıkacaktır dostlar. Şimdi yanmaya başladı ama tabi elbette e, ben bunu şey yapmayacağım. Böylece bırakmayacağım yanıyor diye. E, hemen sökeceğim ve e, şu işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Yani siz de e, yanıyorsa işte elinize vurdunuz yanıyor düzeliyor falan diye e, bırakmayın arkadaşlar. Bakın ampulün şu temas aldığı yer var ya dostlar. Şu temas aldığı yeri tornavidanın ucuyla şöyle bir e, temizliyoruz arkadaşlar. Şöyle ağzını şu vaziyette temizledim. Şöyle dış aksamına bir şöyle bir bakın. Oksit var mı, pis var mı, e, kir var mı, toz var mı diye şöyle hatta e, şeyle de temizleyebiliriz. E, arkadaşlar bu orijinal bir e, ampul. Fransız malı yazıyor arkadaşlar. E, mümkün mertebe siz de eğer ampulünüz patlamış ise e, Osram e, ampul tercih etmenizde yarar var arkadaşlar. Şöyle dışının pisini pasağını da, ampulün dışının, dışının pisini pasağını da şöylece tornavidanın ucuyla temizliyorum dostlar.
Evet, temizledim. Şimdi, şimdi bir de ampulün sigortayı attırmamak adına e, sinyali bir kapatayım arkadaşlar. Yoksa şimdi buradan e, şasi yaptırırız, sigortayı attırırız. Sinyali bir kapatalım, elektriği bir keselim. Evet arkadaşlar, e, elektriğimizi kestik. E, bu arada şeyin, telefonun e, flash'ını açtım. E, daha net bir görüntü e, ortaya çıktı. Şimdi biz ampulün yine karşı taraftaki tam arka tarafına değdiği kısım var arkadaşlar. Orayı da şöyle güzelce ka-, e, kaşıyoruz arkadaşlar yerini. Yerini güzelce kaşıdık, yani temizleme anlamında. Şöyle güzelce tornavidayla iletkenliğini arttırıyoruz. Bir de e, birazcık daha böyle şu, şu yaptığım hareket var ya arkadaşlar. Şunu birazcık daha yukarı eğiyorum ki birazcık daha e, ampule baskıyı fazla uygulasın arkadaşlar. Aynı şekilde şu yan tarafında şu kısımda e, şase yeridir arkadaşlar. Şase yeridir. Onu da kırdırmadan, Bismillahirrahmanirrahim, kırdırmadan şöyle yavaşça çok az böyle dışa doğru eğdim ve temizliğimi yaptım. Temizliğimi yaptım arkadaşlar. Ee, bir de şunu. Evet, bir de ampulün şu etrafını güzelce şeyle temizlemiştim ama arkadaşlar. Ee, tornavidayla güzelce e, temizlemiştim. Lakin içime sinmedi. Ne yaptım? Birazcık benzine. Siz bunu kontak spreyle de yapabilirsiniz. Birazcık benzin sürdüm. Hala böyle e, kir gibi yerler vardı. Oraları güzelce aldırdım arkadaşlar. Yani bu bunun orijinal ampulü mü onu da bilmiyorum ama e, değilse bile e, iyi tevafuk etmiş. Bakın şurada e, Made in e, Franca diye de yazıyor. Orijinali de olabilir arkadaşlar. Gerçekten kaliteli ampul. Böyle uzun yıllar e, bize hizmet edebiliyor arkadaşlar. Piyasada bizim kullandığımız şeylerimiz var. E, yerli markalarımız var. Işın, ışın diye. E, yani bir Osram e, kadar bu e, şeyi veremeyebiliyor arkadaşlar. Hem ışık kalitesi hem de e, ampul kalitesini veremiyor maalesef. E, o yüzden ben orijinalini, iyisini kullanmayı seviyorum dostlar. Şimdi e, bu şaşı duyu değil, bir de şaşı duyu ampuller var arkadaşlar. Tırnağının biri yukarıda olur, bir tanesi aşağıda olur. Bu standart e, normal bir ampul. Ona şaşı duyu diyorlar. Hemen yerine takalım.
Evet, yerine takalım ve şeyimizi yakalım arkadaşlar. Sinyalimizi yaktım dostlar. Ee, gayet güzel yandı. Şimdi şöyle sallıyorum. Araba kasisten vesaireden geçince e, yanmamazlık yapacak mı diye. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Şimdi hazır sökmüşken bakın dostlar, şunları böyle ampullerin şeylerini, camlarını temizini de yapalım. Temizini de yapalım arkadaşlar. Ve öylece yerine takalım. Diğerleri yanıyordu zaten. Sökmüşken de hepsini kontrol etmekte ve e, temizliğini yapmakta da fayda var. E, siz bu işe bir tane kontak spreyi e, alıp e, yaparsanız sizin için daha e, mantıklı olur arkadaşlar. Şu an için benim e, buna zamanım yok. E, sadece e, bu ampulü e, tamirini, bakımını yaptım ve yerine e, aynı şekilde arkadaşlar yerine getiriyoruz. Şöyle ittiğimiz zaman şık diye tırnaklar yerine oturuyor dostlar. Peki canlar, e, bir de ön tarafından kontrolünü yapalım. Arkadaşlar bakın, e, sinyalimiz solda, solda. Evet, sağda iyi yanıyor. Sağa aldım. Sol aldım dostlar. Bakın e, yani artık eski ritmini yakaladı dostlar. E, dediğim gibi eğer sizin sinyal göstergeniz sürekli böyle çıt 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 yapıyorsa bilin ki ön ya da arka tarafta e, ampulün bir tanesi yanmıyordur arkadaşlar. Peki canlar, e, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki Renault dokuz Broadway videosunda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Esen kalın canlar.